Yaşasın ya, ben bu atları çok sevdim Gürol. Lütfen eve götürelim.
Hop de dık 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 de.
Ya çok güzel ya, yaşasın.
Uhu. Bak bak Gökçe. İyi izle bak şimdi ne yapacağım, bak iyi izle.
Ne yapacaksın?
Hop geliyoruz bakalım. Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci. Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci.
Ya ne diyorsun Gürol ya?
Hoppa.
Baksanız arkadaşlar, atım sizce nasıl? Çok güzel değil mi? Yazın yorumlara arkadaşlar. Ya Gürol çok mutluyum ben ya.
Benim atımın ismi Şah Batur.
Bu at benim.
Şah Batur, hadi bakalım Şah Batur.
Benim atımın ismi de ne olsun? Benim adımın ismi de Pamukçuk olsun. Pamukçuk, Pamukçuk.
De dık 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 de. De dık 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 Şah Batur.
Hadi o zaman gidelim de ileri doğru sürelim Gürol. Yaşasın. Çok güzel ya, çok güzel.
Oo, bu ne Gökçe, bir şey buldum.
Ne?
Şuraya bak.
Nerede? Ay canına. Bu da ne böyle? Bu kuleler de ne böyle?
Oha.
İnanmıyorum. Ya gel gel gidelim o zaman. Arkadaşlar sizce bunlar da ne?
O şuraya bak.
Ay canına. Ne kadar güzeller Gürol, görüyor musun?
Şah Batur. Zıpla bakalım Şah Batur.
Ya Şah Batur ne ya? Pamukçuk, Pamukçuk, yaşa Pamukçuk. Pamukçuk ya sen burada bir dur bakalım bir şöyle.
Şah Batur.
Ay Pamukçuğum, sana elma vereyim mi şöyle? Al bakalım. Hı.
Bak bak izle şimdi ne yapacağım. Geliyor Şah Batur, geliyor Şah Batur.
Ya Gürol ya bir dur şurada Gürol ya.
Hoppa.
Gel gelsene buraya. Gürol görüyor musun bunları?
Gel. Atları buraya bağladım, kaçmasınlar.
İnanmıyorum.
Bir dakika dur bekle.
Tamam hadi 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 bağla. Benimkini de bağla.
Aa, aa, Şah Batur nereye gidiyorsun?
Vay canına ya, inanmıyorum. Gürol sence bunların içine girmeli miyiz?
Şah Batur gel.
Sence girmeli miyiz?
Şah Batur kaçıyor.
Ya niye kaçıyor benim atım benden, asla kaçmaz çünkü beni çok seviyor.
Şunu şöyle koyalım. Bak koyduk.
Aa senin atın da çok güzel.
Gel bakalım, gel gel Gökçe. Şuraya baksana. Burası pembe.
Vay canına ya.
Burası yeşil. Acaba bunun içinde neler var? Vallahi ben çok merak ettim ya.
Ya ama içine girmek çok tehlikeli olabilir Gürol. Ya içinde korkunç şeyler varsa?
Aa, sandık var burada, gel gel.
Ne sandığı?
Sandık kılıç var.
Aa alalım o zaman, gel bakalım şöyle.
Ben de aldım.
O zaman girelim Gürol, gel bakalım ne varsa. Bakalım yani en azından.
Vallahi çok merak ettim.
Belki de çok güzel şeyler çıkar. Hadi gel gidelim. Şöyle. <gasps> Aa burada Aslı polis var.
Merhaba, ben Aslı Polis.
Aa, biliyorum Aslı polis. Nasılsın? Ben şuradaki sandığı alacaktım da.
Aslı polis merhaba.
Şöyle.
Hayır, alamazsın.
Ah! Ya, ah, ah, ya, ah, İnanmıyorum.
Aa Gökçe, bunlar gerçek değil. Bunlar klon. Klon bunlar, klon.
Aa, klonlanmış. İnanamıyorum. Bu gerçekten Aslı polis değil.
Al bakalım.
Ya git bakalım.
Al bakalım. Al bakalım.
Ay canına, öldürdük.
Öldürdü. Oo, sandığa bak. Aa, şuna bak Gökçe.
Vay.
Bak.
Ya pembe kılıçlara bak. Bir dakika sana bakayım.
Bak.
Ya Gürol çok komik oldun ya. Çok komik oldun. Ay dur şöyle.
Nasıl? Yakışıklı oldun mu?
Evet şimdi ben de o zaman şunları şöyle giyeyim bakalım şöyle. Şunları da giyeyim. Şunları da giyeyim.
Oha.
Nasıl oldum?
Vallahi sarı sarı zırhlar çıktı.
Çok güzel olmadım mı? Ay canına baksana bana sen de.
Bak.
Arkadaşlar sizce pembe bana yakışıyor mu? Yorumlara yazın muhakkak. Nasıl olmuş Gürol? Ya Gürol sen çok saçma oldun böyle. Hangisini giyeceğine karar ver.
Ben bunları giyeceğim. Bana ne, ben bunları giyeceğim ya, bırak.
Ya iyi tamam ya, Allah'ım istediğini giy. Vallahi fındık beyinlisin Gürol.
O zaman üst kata çıkalım, hadi gel.
Hadi gel gel hızlıca çıkalım bakalım ne var burada. Şöyle.
Ah Gürol, Gürol, Gürol.
Ne? Barbie. Barbie'yim ben.
Gökçe Barbie var.
Ah Barbie burada.
Barbie bana saldırıyor. Barbie.
Barbie git buradan, git buradan Barbie.
Al bakalım Barbie. Al bakalım Barbie. Öldürdüm.
Oo, öldü valla.
Bu sandık benim. Benim sandık.
Ah, ya niye seni sandım? Bana ver onu. Ya ikimizin de bu.
Tamam. Aa, oyuncak, bunları Tombiş'e götüreceğiz.
Aa, aynen, al bakalım Tombiş'e götürelim onları.
Gel.
Okuldan gelince çok mutlu olacak bunları görünce.
Arkadaşlar, Tombiş arkadaşlar yaz okuluna verdik. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz yani Tombiş derslerine çalışmıyordu. O yüzden arkadaşlar biz onu yaz okuluna verdik.
Evet.
Arkadaşlar birkaç güne yaz okulu bitecek ve bizim yanımıza gelecek tekrardan Tombiş.
Evet, o yüzden şimdilik yok ama olsun. Çok kötü dersleri, çok tembelleşmiş Gürol. Görmemiz çok iyi oldu valla.
Evet.
Şöyle o zaman buraya girelim mi?
Bence de iyi oldu.
Hadi girelim bakalım. <gasps> Olamaz, burada kız polis var Gürol. Al sana.
Merhaba. Al bakalım gel buraya.
Aa, kız polis.
Ya git ya, git bakalım.
Al bakalım kız polis.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Öldürdük.
Ay canına, inanmıyorum.
Oha, paralara bak.
Şunlara bak Gürol.
Sen her şeyi aldın ya.
Aa. Ya, tamam, sana da vereyim istersen, bunu al. Ondan sonra bak buradan da biraz daha para vereyim sana. Bak görüyor musun?
Bak.
Çok güzel ya. Ya acaba daha ne ödüller var Gürol?
Aa. Bak Gökçe.
Çok heyecanlı.
Nasıl? Kolyem nasıl oldu?
Ya çok komik oldun Gürol. Ama ben zırhlardan dolayı takamıyorum. Az sonra takacağım. Hadi bakalım o zaman üste çıkalım. Ya çok heyecanlı ya buradan. Şöyle ay, acaba buradan ne çıkacak?
Şöyle bakalım burada ne var?
Bak bakalım.
Aa, Süper Miray var.
<gasps> Olamaz. Al sana Süper Miray.
Ben Süper Miray. Gel sana örümcek atacağım. Örümcek aa.
Hayır, hiçbir şey atamazsın sen bana.
Öldü.
Vay canına.
Oha, bilgisayarlara bak.
Gürol şunları görüyor musun? Alalım bakalım bunları şöyle.
Tamam, mavi benim. Gökçe, bu turuncu bilgisayarı ben Tombiş'e vereceğim. Eğer Tombiş yaz okulunda güzel puanlar yaparsa derslerinde arkadaşlar, bu turuncu bilgis koltukla turuncu laptop, oyuncu laptopunu arkadaşlar Tombiş'e vereceğim.
Tabii ki Tombiş'e vereceğiz. Evet, şöyle laptopu da ben vereyim şöyle. Evet bakalım, ver bakalım şöyle. Ya çok güzel ödüller ya, inanamıyorum. Baksana benimki de pembe.
Bak.
Ya çok güzel. Baksanıza şunlara arkadaşlar. Tombiş'e verelim bunları, tamam mı Gürol? Böyle Tombiş çok mutlu olsun.
Tamamdır, Tombiş'e vereceğiz.
Tabii yaz okulu güzel giderse. <gasps> Aa ya Gürol ne yaptın ya?
Ada!
<laughs> Of ya.
<laughs> Aa, ne oldu?
Çok canım yandı. Ya dizim kanıyor.
Canın mı acıdı?
Dizim kanıyor senin yüzünden.
Ya anne bu ne? Ya gel öpeyim Gökçe.
Ya git ya git. Git başımdan.
Ya şaka yaptım sana, şaka yaptım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şaka yaptım.
Ya dizim acıdı senin yüzünden. Al sana, al sana.
Ya aa!
Allah'ım ya Rabbim ya. Al sana.
Arkadaşlar Gökçe vuruyor. Al ben de sana vurayım, gel.
Aa, ya ben de sana vururum o zaman. Al bakalım sen şöyle. Al, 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 al sen al.
Al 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 al. Al öldüm öldüm.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Al al.
Git, git, git başımdan, git başımdan.
O tarafa şaka yaptım.
Sidikli Gürol, sidikli Gürol.
Ya.
Sen sidikli Gürol'sun.
Uy ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yapma yapma.
O zaman hadi bakalım arkadaşlar, şimdi buraya girelim.
Gökçe altına çiş yapıyor.
Girelim Gürol, boş boş konuşma. Sen altına işiyorsun.
Girdim. Aa, zengin var burada.
Ah. Aa, zengin, sana zarar vermek istemiyorum. Şuradaki şey sandığı alıp çıkacağım.
Hayır, alamazsınız bunu.
Ya, al ya git o zaman.
Aa, al bakalım o zaman.
O zaman seni öldürürüz Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, burada ne var?
Vay canına.
<gasps> Takım elbiseler var, paralar var.
Arkadaşlar şu paralara bakın.
Ya şuradan.
Aldım ki. Sen de gittin takım elbiseyi aldın. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bakayım bakalım sana.
Bakalım şöyle Gökçe bana bak.
Bakayım. Ya <laughs> Gürol çok komik oldun ya. Şu haline bak. Dedem gibisin aynı.
Bak iş adamı oldum.
Dedem gibi oldun. Dede Gürol.
Ya ben iş adamı oldum bak.
Aa, kılıcımı sana attım yanlışlıkla.
Paralarıma bak. Bak bir sürü altınlarım var görüyor musun?
Tamam be, sen bir de bendeki paraları gör.
Bunlar benim.
Bak bak bakalım sen bana. Şöyle görüyor musun? Bu da benim param. Bu da benim. Aa, yapma!
Artık benim.
Yapma.
Aa alamadım.
Aa, hayır değil değil değil. Hırsız Gürol, hırsız Gürol. Şöyle bakalım, şuraya çıkalım şöyle.
Ya hadi gel.
Bakalım burada ne var?
Burada ne var? Kerem komiser var.
Kerem komiser.
Merhaba dostum, nasılsınız, iyi misiniz?
Kerem komiser ben şu sandığı almak istiyorum izin varsa.
Aynen, bakalım ne var. Vay canına, şunlara bak. Ya, ya ne yapıyorsun Kerem komiser?
Aa, aa.
Kerem komiser git ya, ne yapıyorsun?
Aa, Kerem komiser arkamızdan bizi bıçakladı.
Ya ne vuruyorsun be? Allah Allah ya, Allah'ım ya Rabbim ya, alacağız alt tarafı.
Al al al.
Al bakalım sana. <gasps> Pembeler benim, pembeler benim.
Oha rengarenk elmaslar var.
Şöyle hepsini alalım. Gürol'dan önce alalım, Gürol'dan önce alalım.
Maviler de benim, yeşiller de benim.
Turuncularda, sarılarda hepsi benim. Vay canına ya.
Oha her şeyi aldın ya.
Gürol biz çok zengin olduk vallahi, farkında mısın? Bir sürü eşyamız oldu. Bakalım üst kattan ne çıkacak?
Hadi gel.
İlk ben gideceğim, ilk ben gideceğim, ilk ben gideceğim. Şöyle gidelim.
Hayır hayır ben gideceğim bana ne?
Aa! Ya Gürol ya. Of! Ne var orada? Aa, aa.
O Aref var.
Aref burada var.
Aref, Aref öldür. Aref çok güçlü.
Aref al bakalım sana.
Aref çok güçlü.
Aa, Aref, Aref. Ha, öldü bakalım.
Aa tatlılara bak.
<gasps> Vay canına. Alalım bakalım.
Gökçe ben bunları alıyorum şöyle.
Ya of ya of.
Bunları ben Tombiş'e götürüyorum. Ben bunları Tombiş'e götüreceğim.
Evet, Tombiş'e götürelim.
Tombiş bunları çok sever.
Baksana Tombiş.
Alma.
Ama Tombiş ya ne diyorsun sen be? Allah'ım yarabbim, canımın istediğini alırım.
Aa!
Ayrıca Tombiş bunları çok seviyor arkadaşlar. Tombiş bunları görünce çok mutlu olacak. Onlara ve Tombiş'e vereceğiz bunları. Şöyle bakalım.
Ben bir tane şöyle arkadaşlar dondurma alacağım.
Ya alma ya, Tombiş'in o, Tombiş'in o.
Dondurma canım çekti.
İyi, ben de o zaman bir tane ne alayım? Şuradan bir tane seçeyim. Ben de çikolata alayım. Ben çikolataya bayılırım arkadaşlar. Böyle yiyelim bakalım şöyle.
En son gelen pişmiş kelle. Ben gidiyorum.
Ya hayır ya, sensin pişmiş kelle.
Pişmiş kelle Gökçe.
Aa, düştüm. Ha, sensin be pişmiş kelle.
Pişmiş Gökçe.
Al, al bakalım sana.
Ya vurma vurma.
Al bakalım sana.
Ölüyorum.
Ha, tamam tamam, şöyle o zaman girelim bakalım burada ne var?
O fakir Hulk.
<gasps> Hulk var. İnanmıyorum. Fakir Hulk. Arkadaki sandığı alacağız. Ne vuruyorsun be fakir Hulk? Gel bakalım şöyle. Oh be, bu da öldü.
Tamamdır onu. O araba. Siyah araba benim.
Vay canına. İyi tamam, beyaz da benim olsun. Ya yaşasın Gürol, var ya çok zengin olduk ya. İnanamıyorum.
Evet.
Aa ya oha, of ya, olamaz.
Hoppa. <laughs>
Ya yine ittin beni. Gideceğim ben buralardan, tamam mı? Atıma da bineceğim, gideceğim.
Al bak. Bak benim arabam var.
İstediğini yap.
Yarış arabam var.
Benim de atım var, senin araban varsa.
Ya dur bırakma beni, bırakma bırakma.
Aa, atımı alacağım. Yo, bırakıp gidiyorum seni, tamam mı? Git bir kere, sen beni ittin. Küstüm ben sana.
Ya bırak bırak gel buraya.
Gideceğim, gideceğim, gideceğim.
Gitme.
Bana ne, gideceğim, gideceğim. Git başımdan ya. Allah'ım ya Rabbim.
Bırakma beni, bırakma gel.
Sürekli itiyorsun beni. Of ya, of. Ya, ya, ya vurma atıma.
Al atına vururum.
Ya of ya, <laughs> inanmıyorum sana.
<chuckles>
Neyse bakalım canım ailem. Görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün Gürol'la birlikte bir yer bulduk.
Hop.
Ve o yerden bir sürü hediyeler topladık arkadaşlar. Ama arkadaşlar videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın.
Hop zıplıyorum. Hop.
Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. Görüşürüz ve bay bay.